70'li yılların başında ben işte ilk çıraklığa başladığımda bizim çalıştığımız sinemanın makinesi arıza yaptı. İşte ustam kendi çabasıyla tamir etmeye kalktı. O yapamadı. Arkadaşlarını çağırdı. Olmadı. İşte dediler ki falan ustayı çağıralım, gelsin o bir baksın. Tabii o falan usta geldi. İsmini bugün hatırlayamadığım için öyle bir mecazi terim kullanıyorum. İnceledi. 15 dakika içerisinde yaptı. Makinedeki arızayı giderdi. Halbuki 2-3 gün uğraştılar onu yapmak için. Tabii iş bittikten sonra bir baktım hemen bir sini geldi. İçinde kebabı, işte her şeyi, rakısı vesaire. Cebine de parasını koydular. Dedim ki bir dakika ya. Sen dedim makinistlikte ne işin var? Bu işin geçerli kısmı ustalıktan geçiyor. Gerçekten orada ben bilinç olarak kendimi ilk defa ustalığa yönlendirdim. Evet, ondan sonra da çok yerde makinistlik yaptım. Bu yurt dışı dahil olmak üzere. Ama bütün hedefim ustalıktı. En son işte Almanya'ya gittim. Bu Dolby ses sistemleriyle ilgili özel eğitim aldım geldim. Türkiye'de sertifikalı 3 kişiden bir tanesiyim ben. Fakat onu da devam ettirmedim. Onu da devam ettirmedim. Sinema makinesi birçok insan için işte film takıp oynatan biri olarak algılanır. Aslında gerçek bir sinema makinesinin bilmesi gereken bir takım şeyler var. Mesela elektriği bilmesi lazım. Çünkü makine elektrikle çalışıyor. Mekaniği bilmesi gerekiyor. Makinenin içerisinde bir sürü dişle çalışıyor.
Elektroniği tam olarak bilmese de elektronikle ilgili bir parça bilgisi olması gerekiyor. Çünkü bir ses sistemi var orada. Bütün bunları kendisinde bir edebilmiş biri bizim usta tabir ettiğimiz tanıma sahip oluyor. Ustalıkla bitmiyor. Bir de vizyon sahibi olmak gerekiyor. Vizyon sahibi olmak nedir bizim meslekte? Mesleki ilerlemeleri, mesleki gelişmeleri tahmin edebilme. Bununla ilgili bir fikir üretebilme. Bununla ilgili bir kafasında kendisine göre modeller oluşturabilme halinin olması gerekiyor. Bir önceki konuşmada bahsetmiştim. İşte kendi kendime bu filmlerin stereosu yok mudur acaba derken karşıma gelip dikilmesi gibi. İşte ses efektleri dedik. Mesela bu bir önceki konuşmada. Ses efektlerini biz mekanik elle uydurma şeylerle yaparken esasında bununla ilgili zaten sistem varmış ama bizim haberimiz yokmuş. Şu anda içinde bulunduğumuz durum bizim meslekte nesli tükenenler sınıfına dahil olmuş durumda. Bizden benimle aynı kategoride olan Türkiye'de yaklaşık 7-8 usta vardık biz. Benden başka hepsi çekildi. Hepsi bıraktı. Neden? Çünkü analog gitti, ustalık bitti. Oysa bir sonraki adım dijitali planlamış olsalardı yeni nesilde, yeni oluşum içerisinde ustalıklarını devam ettireceklerdi. Dijitalde kiralama yapıyorum ben. Servis veriyorum. Bunun yanı sıra hem dijital hem analog isteyen nadir yerler oluyor. Analog makinamızı da götürüyoruz, dijital makinamızı da götürüyoruz. 2 yıl önce Safranbolu Festivali'nde bu karmayı yaptık biz. Kültür Bakanlığı'ndan 35 milimetre analog kopyalar geldi. Filmlerin bir kısmı dijital olarak gönderildi. Dediler nasıl yaparız? Dedik ki hem dijital hem analog. Bunun yanı sıra kendilerinin belgesel film festivali var Safranbolu'nun. O festivalle ilgili belgesellerden de gösterebilir miyiz dediklerinde dedik onu da yaparız. Öyle karma çalışmalarımızın olduğu yerler de oldu. Şu anda filmdeki hasarlı bir bölgenin onarımını yaptım.
Buna otomasyon ilave etmişler. İlk defa görüyorum bir 16 filmde otomasyonu. Bunun için yaptıklarını da bilmiyorum.
Otomasyon ne mesela usta?
Bir şeyle senkronize etmişler bunu.
Hı hı.
Şurada alüminyum bir kağıdımız var. Bunu sistem gördüğü zaman bir şeyi devreye sokmuş. İlk defa görüyorum ben. Şeylerde var, 35'lerde var. Yerde yapmak istedim, en çok yapmak arzu ettiğim şey, hani sohbetin ilk başında sokağa açılan salonlardan bahsetmiştik. Öyle bir salon yapmak. Bu salonun içerisine ben kültür merkezi demeyeceğim, sanat merkezi diyeceğim. Bunun içerisinde işte resim sergi salonu, panellerin oluşabileceği, her formatta filmin oynatabileceği bir salon yapmak ve bağımsız filmler oynatmak. Yani tekelleşmiş Warner Bros., UUP buna benzer şirketlerin değil de salon bulamamış filmleri salonunda oynatmak gibi bir arzunun içerisindeyim.
Royal Tenenbaum bought the house on Archer Avenue in the winter of his 35th year.
Eskiden düğmeci makinesi derdik. Hiçbir şey bilmez ama çok güzel film oynatır. Oynatır. Çok güzel. Hiç sorunsuz oynatır. Elektriği bilmez, makineyi bilmez, sesi bilmez. Biz onlara düğmeci makinesi diyorduk. Şu anda içinde bulunduğumuz sinema sektörü tamamen düğmeci makinistlere kaldı. Çünkü film bakımı yok, film onarımı yok, makine temizliği yok, hiçbir şey yok. Bir hard diskte geliyor film, yüklemesi yapılıyor, kodları alınıyor, aktif ediliyor, o kadar. Ama bu filmi alıp da bunun işte yırtığı, diş kırığı, bakımı, onarımı, bunların zamanındaki, ya bunlar bir makinesi için olmazsa olmazlardı. Şimdi bunların hiçbiri kalmadı. Şu anda ben geçmişteki yaptığım işleri burada kendi kendime tekrar yapıyorum. Yani kendimi tatmin ediyorum, kendi egomu tatmin ediyorum aslında şu yaptığım işte.